Ben yıldızları yutan akrebim.
Yeni gelmiş, aldık, oynayacağız. Birkaç gündür oynuyorum zaten de. Test ettim. Çok hoşuma gitti.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yani helcurt beceremememe rağmen, oynayamama, oynayamamama rağmen
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
hani kostümün hatırına oynuyorum.
Hepsini ez ve geç.
Çok hoşuma gitti kostüm.
Minyonlar doldu.
Kozmostaki her yıldız mezarımız olacak.
Bunlar buff'ı basacak. Muhtemelen üç mü girmiş bunlar? Öldü. Evet.
Anlaşıldı.
Öldü. Julian öldü mü?
İlk kan.
Bunların ormanı beyin girdi ya.
İyi oyun.
Karşı sıkıntılı. Angela var. Bane var. Biraz hastayım. Odaklanamıyorum.
Benim dünyamda ışık yok. Senin de olmayacak.
Burayı hızlıca alalım. Bizim A D C'miz yok. Onların A D C'si var mı? Bruno. Bruno. Yani o tarafa da gitmeme gerek yokmuş aslında. Çok büyüğüz ya.
Yalvar, seni gebertmem için yalvar.
Yalvar. Angela Bruno'nun yanında. Yani bir oyun galiba Julian gelmiyor. Bane geldi.
İğnelerim cesedinde güzel bir iz bıraktı.
Geri çekil. Rakip seviye dört oldu. Toplan. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ya
Bir düşmanı katlettin.
Kanım zehrini daha da güçlendirecek.
tut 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 Bruno'yu. Tut Bruno'yu. Adamsın. Nasıl kaçtı lan o? Saplaştırı varmış ya.
Bıraktığım acılar asla dinmeyecek.
Saplaştırı bastı kesin.
Tamam.
Neyse kestik. Kaplumbağa da toplan.
Saldır.
Şunu bir kere tut. Kaçtı mı? Kaçtı şerefsiz. Kaplumbağa da toplan toplan dayı. Bane geldi.
Toplan. Katledildi.
Ya gelsene, gelsene. Allah belanızı vermesin, gelsene.
Başlasın.
Ya şunların vuruşa bir bak abi ya. Ya takıma bak, Franco'yu. Nereye gittin Franco ya? Abi dolaşma bak, buradan geri aşağı mı gittin? Mid'deydin ya. Kaplumbağa fight'ı yapacaktık en fazla. Ya sola girmenin sıkıntı var bunlar abi. Hiç gitmeme gerek yok ya. Terezeyle uğraşmayacağım tabii ki. Şimdi ben oraya gitsem ben de öleceğim. Ya gelmedi kaplumbağa fight'ına. Beyin benim önüme geçti büyük ihtimalle, bak önümde ya. Ya tanksın. Ne işin var yani?
Diz çök ve acı içinde kıvran.
Gel işte. Ya bir de yani Silvana yani. Dayak yiyen bir karakter de değil.
Mana geri çekil.
Hah.
Tamam.
İğnelerim cesedinde güzel bir iz.
Bunu atladı mı? Duramadı ki, atladı da.
Gölgesinden korkan diğer zodyakların.
Şu an boş geziyoruz. Yapacağımız başka bir şey de yok aslında. Kulelerin enerjisinin düşmesini bekleyeceğiz. Beyin geliyor mu? Geliyor, geliyor, geliyor. Tut, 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 tut.
Evrendeki tüm acılar zehrimin tek bir damlasına bile denk olamaz.
Görmedi şu an beni.
Varlığım karşısında yıldızlar bile çaresiz.
Arkadaşın katledildi. Superb control. İyi oyun.
Satarım abi. Az önce siz beni sattınız görmedim.
Arkadaşın katledildi.
Bunu kim almış? Kim almış onu? Ya daha yeni doğru.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yine bir av başlasın.
Takım arkadaşın katledildi.
Babanın.
Kuleniz yıkıldı.
Giremem abi, giremem ya, yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi.
Çok sıkıntılar ha. Angela hemen ultili. Yani önce Angela'yı düşürüp ondan sonra oynayabilirim onlara. Çok geri düştüğümüzü düşünmüyorum. Yani şu kuleyi de kule farkıdır büyük ihtimalle.
Seni gebertmem için yalvar.
Risk ölmemesi lazım. Ölmez ya.
Anlaşıldı. Düşman katledildi.
Evet, evet. Ee, sen ona her şeyini at kuzum. Ee.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Teresa da buraya geldi. Sıkıntı çıkar abi. Sıkıntı da kardeşim. Orada oynamayın.
Düşmanı katlettin.
Evet, Julian'ı aldık çıktık.
Düşman katledildi. İki de iki.
Çok güzel. Kuleyi de al. Devam. Öne geçtiğimizi düşünüyorum şu an. Bakayım. Evet, iki K öne geçmişiz. Kaplumbağa da bir yaparsak çok tatlı olur. Smite'ım var. Hadi bakayım kaplumbağaya gel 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 top kaplumbağa.
Kaplumbağaya saldır.
Saldır kuzum.
Anlaşıldı. Saldır. Tamam.
Adını aklıma yazdığım herkes. Şimdi mezarda.
Ya rakip iyi oynuyordu ama şu an düştüler. Hata yapmamamız lazım. Hataya düşeriz gibi düşünüyorum.
Karanlığın hükümdarıyım. Kozmosa özgürlük getirenim.
Angela'yı tut.
Bu çok iyiydi.
Çok iyiydi tabi. Bruno'yu düşürmemiz iyi oldu. A D C'miz olmadığı için. Artık pusacağız.
Takımın bir kule yıktı.
Satarım abi. Yapacak bir şey yok.
Katledildi.
Çarem yok.
Takımın bir kule yıktı.
Beyin amca bekliyor. Kesin. Buff'ını da bekliyor korkusundan.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok iyi, çok iyi. Yani aldım bir tane çıktım, aldım bir tane çıkacağım abi. E ne yapacağım? Öldüm de. Angela'yı da aldım yani inadımda.
Kuleniz yıkıldı.
Yani ne oldu Angela, ne oldu ya?
Saldırı altında.
Ya takımı getiriyorsun yanıma, bas üstüme oynatıyorsun.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ya Günüver ne yapıyorsun? Ha, Lord'a girmişler.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Aslanım benim be. Smite'sız çaldı be. Helal olsun. Tebrik ederim. Çok beğendim çalışın. Hakkını. Ya gerçekten güzel çaldı. Ha, haberleri de yok değil de haberleri de vardı. Teresa farkındaydı olayın. Bitmez sanıyorum.
Düşman katledildi.
Biter mi? Bitebilir mi? Aha, Angela. Angela'yı çektiler. Bitebilir gibi duruyor.
Benim için mükemmel.
Eyvah eyvah, çok kötü atladım. Julian tam kaydı ya. Son anda kaydı Julian ya.
İkide iki. Takımın bir kule yıktı.
Ya Gül, Julian'ı alsaydım çıkmıştım büyük ihtimalle. Yani bir aldığımdan oraya hareket izi almayacaktım. Sağlık olsun.
Takımın bir kule yıktı.
Takım güzel oynuyor gerçekten. Hani rakipler sağlam olmasına rağmen biz de sağlamız. Rakip Bruno büyü direnci koymuş. Bak Teresa büyü direnci daha koymamış. üç tane büyümüz olmamıza, olmasına rağmen. Bane büyü direnci koymamış. Hadi Bane'i anlayabilirim. Julian koymuş. Athena koymuş.
Takımın bir kule yıktı.
Angela koymamış.
Takımın bir kule yıktı.
Yani ezber itemlerle gidiyor. Yani adam akıllı büyü dirençleri koysalardı ben almışlardı diye düşünüyorum. Franco da gerçekten çekiyor. Angela'yı çekti orada.
Buraya kadar.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Kanım zehrimi daha da güçlendirecek.
Yani aşağı gitsem büyük ihtimalle yani bir kişi daha alsam ölecektim büyük ihtimal. Burada bunu alıp çıkmak mantıklıydı. Bozmadan devam. Angela, Bruno bir şey yakalasam şu an şurada bir yerde.
Karanlığın hükümdarıyım.
Buraya gelen olacak mı acaba? Ultim de yok.
Kozmosa özgürlük getirenim.
Kuleniz saldırı altında.
Dayı öğrendi.
Yoldayım.
Cesur ve acı içinde kıvran.
Almış lan.
Ezip geçti. Düşman katledildi. Toplan ikide iki. Anlaşıldı.
Tüm evreni karanlık
Buralarda bir yerde beni bekliyor şu an ya.
Toplan.
Buralarda bir yerde, şu ormanlarda biri var.
Lord'da toplan.
Bak Julian'mış. Helcurt'un böyle bir pasif var arkadaşlar. Yani saklanma ihtimaliniz yok.
başlasın.
Ey misillemeye öldüm. Misilleme, misilleme herkesten çok vurmuş. Şuna bak. Neyse, güzel maçtı. Kostüm beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz.
Zafer!